Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda Nissan Qashqai. Evet, 3. nesil Qashqai'nin güncellenmiş, makyajlanmış, yenilenmiş haline karşı karşıyayız. Çünkü bu otomobil makyajdan da öte yeni detaylarla geldi. Hani yine böyle baktığımızda OEM üreticiye dayatılmış makyajı biraz daha fazlası yapılmış bu otomobilde. Mesela ön taraf komple değişmiş. Gerçi yine hani bazı hatlar kendini koruyor. Özellikle saç kısımlara çok fazla dokunmadan yine bir makyaj ve güncelleme görüyoruz. Bu yenilenen Qashqai dediğim gibi 3. nesil Qashqai. Daha önce 2006'da ilk versiyonu çıktı ve olay yarattı. Şöyle oldu. C-SUV segmenti ortaya çıktı. Yani aslında bu otomobile baktığımızda bu sınıfın öncüsünü görüyoruz. Daha sonra diğer otomobillerle bu sınıf gelişti. Ve şu an C-SUV pazarı sedanın önüne geçti. Hatta bir otomobil alacağınız zaman ilk bakacağınız neredeyse bir SUV oluyor. Crossover yani C-SUV oluyor. Nissan da bu işin öncüsü diyebiliriz. Üçüncü nesil dedik. İlk neslinde ben artı 2 denilen bir versiyonu vardı. Onu da kullanmıştım, onu test etmiştim. O 7 kişilikti. Sonradan bu kalktı ve X-Trail'e dönüştü. Yani 7 kişilik X-Trail'de aslında baktığımızda Qashqai'nin bir versiyonuydu. İkinci nesli ben çok sevmiştim. Hatta ikinci nesille ilgili çok güzel anılarım var. Bayağı bir yolculuk yaptım onunla. Hem makyajlı versiyonlarıyla hem normal versiyonuna bayağı bir yolculuk yaptım. Yani 2006'dan beri Qashqai'yi bir şekilde hep kullandım. Testini yazdık. Bir yerlere çıkarttık. Televizyonda yayınladık. Şimdi 3. nesil makyajını kullanmakla nasip oldu. Bakalım belki de 4. nesilde kullanırız umarım. Evet, makyaj neler değiştirdi? Ön taraf komple değişti. Bu yeni tampondaki ızgaralar bana Hyundai Tucson'u hatırlattı biraz. Sanki onun böyle Tucson'un izleri varmış gibi duruyor. Yine çok güzel bir far dizaynı var ve bu farlar LED teknolojisine sahip. Hatta aktif olarak çalışıyor. Mesela diyelim ki uzun farlarınızı açtınız. Karşıdan biri geldiğinde kapatarak karşıdakinin gözünü almasını engelliyor. Veya kademe kademe açılarak hani yolu ona göre aydınlatıyor. Eğer önünüzde kimse yoksa daha fazla aydınlık yapabiliyor. Böyle özellikleri var. Onun dışında gibi tamponunda böyle bir panjur kullanıldı. Tamponun altı gövde rengi çünkü bu bir N-design. 20 inçlik oldukça büyük jantlar var. Ondan sonra otomobilin dış kısmında baktığınızda siyah tavan raylarını görüyoruz ve bu renk gerçekten çok hoş. Bana biraz böyle British Green hatırlatan güzel bir yeşil kullanılmış. Bu yeşil de Nissan Qashqai'ye yeni geldi. Bu otomobilde tavan siyah. Bu siyah rengi satın alabiliyorsunuz. Bunun için de 20 bin lira bir ücret ödemeniz gerekiyor ekstradan. Otomobilin arkasına geçtiğimizde stopların değişini görüyoruz. Gerçekten çok şık bir stop dizaynı yapılmış. Böyle derinlik hissi katılmış. Oldukça şık duruyor ve baktığınızda otomobilin gerçekten makyaj haline, makyaj hali çok fark ettiğini stoplardan da anlıyoruz. Evet, ben Qashqai'yi bu sınıftaki diğer otomobillerle kıyasladığımda hep ayrı bir yere koydum. 2006'dan bu yana çünkü hep hayatımızda ve dediğim gibi sınıfı belirleyen bir model oldu. Şu an mesela Qashqai'nin çok fazla rakibi var ama yine bu sınıfta bir otomobil düşündüğünüzde ilk akla gelen otomobillerden bir tanesi olmaya devam ediyor. Makyajlı Qashqai'nin içine de değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikler ve teknik özellikler için hadi içeri geçelim, içeriden devam edelim. Evet, makyajlı Qashqai'nin içindeyiz.
2024 yılı için makyajlı gelen Qashqai'de tabii ki değişiklikler var. Biz bunun böyle biraz daha dolu paket dediğimiz N-Design paketini aldık. Tabii bunun üzerinde de iki tane daha donanım var. Onlarda farklı özellikler var. Ama ben Türkiye için bu paketin ideal olduğunu düşünüyorum. Evet, bu pakette benim çok şuradaki Alcantara döşemeler ve burada kullanılan Alcantara döşemeler dikkatimi çekti. Deri ve Alcantara karışım bir koltuk var. Koltuk da oldukça şık duruyor. Direksiyon aynı şekilde deri kaplı. Arka koltuklar da aynı şekilde yine deri ve Alcantara kaplı. Oldukça şık. Yani otomobilin dışındaki değişiklikler içeriye biraz yansıtılmış. Üst paketlerde cama yansıtılan ekran var. O yüzden burada bir kapak kullanılmış. Üst paketlerde oraya cama yansıtılan bir ekran kullanılıyor. Onun dışında 12.3'lük buradaki ekran yenilenmiş. Altyapısı değişmiş. Gösterge de aynı şekilde 12.3'lük bir ekrana sahip. N Design'da Bose Premium müzik sistemi var ve 10 hoparlör var. Müzik sistemi de oldukça başarılı. Eğer otomobilin içinde müzik dinlemeyi seviyorsanız kesinlikle bu müzik sistemini tavsiye ederim. Oldukça başarılı. Onun dışında tabii ki kablosuz bağlantılar var. Burada hızlı şarj ünitesi var. Yani oldukça dolu bir paket. Burada ben şey gördüm. Daha önceki Qashqai'lerde gibi netlik var. Yani otomobilin içinde böyle çok alengirli değil. Böyle her şey yerli yerinde. Her şey çok düzgün kullanılmış ve oldukça net bir ekran var. Ekranın dışında altta da mesela buradan fiziki tuşlarla bazı işlemler yapabiliyorsunuz. Altta da çift bölgeli klima sistemi var. Bu da oldukça ele rahat oturan bir yerde. Havalandırma üfleyicileri de çok rahat ele oturuyor. Sol tarafta burada hız sabitlemeyle birlikte şerit özelliğini yapması için bir buton bulunuyor. Direksiyon butonu, ona bastığınızda hız sabitlemede sizi şeritte tutma özelliği devrede ise aynı şekilde devam ettiriyor. Dediğim gibi her şey çok net. Burada mesela karbon desenli malzeme kullanılmış. Aynı malzeme burada da kullanılmış. Yani hep bir bütünlük var. Burada sadece alkantara yapılıp bırakılmamış. Mesela şu ortada bir tane bir çizgi bırakılmış böyle pat çizgisi mi denir ne denir ona benzer bir çizgi var burada. Bir hat oluşturulmuş. Bu da güzel bir detay. Yani ben daha önceki Qashqai'leri de beğenirdim. Makyaj halini de beğendim. Makyajdan önceki haline hani baktığınızda böyle iç mekan olarak çok büyük değişiklikler yok. Ama dediğim gibi detaylarına otomobil aynı dışarıda olduğu gibi süslenerek tekrardan servis edilmiş. Yine büyük bir bagaj var. 540 litrelik bagaj. Arka koltukları yatırdığınızda tamı tamına 1447 litreye kadar çıkartılıyor. Bence bu da bu otomobil için yeterli bir detay. Baktığımızda Qashqai özelliğinde başka neler var? Mesela arka kapıların açılması. 85 derecelik bir açıyla açılıyor. Neredeyse 90 derecelik bir açıya sahip. Bu da bize ne sağlıyor? Arka kapıların daha rahat açılması. Bilhassa bebek koltuğu kullanıyorsanız içeriye daha rahat koyabiliyorsunuz. Veya bir yaşlınız varsa otomobile daha rahat inip binebiliyor. Gerçekten arka kapının 85 derece gibi açı sunması bir avantaj. Böylece çok rahat iniş biniş sağlanıyor. Qashqai'de iki farklı motor bulunuyor. Bir tanesi 1.3 mild hibrit, bir de bizim şu an kullandığımız e-Power şeklindeki motor. Bu da 1.5 litrelik hacme sahip. 1.3 motor 158 beygir gücünde ve 230 Nm tork sunuyor. 4x2 ve 4x4 seçenekleri var. E-Power ise biraz daha farklı. Bu teknoloji hani daha önce Amerika'da birkaç Marka kullanmıştı bu teknolojiyi. Benzinli motor jeneratör görevi görüyor. Bir şekilde aküleri besleyip enerji akülerden geliyor. Böyle bir teknoloji var. Ama burada kullanılan 1.5'lik 3 silindirli motordan bahsedelim. Bu motor turbo beslemeli ve 190 beygirlik bir güce sahip. 330 Nm torku var. Bu motorun tek amacı dediğim gibi pilleri beslemek. Yani pilleri doldurup otomobili elektrikli şekilde götürmek. Mesela ilk hareketi genelde zaten elektrikle veriyor. Eğer piller boşsa benzinli motor çalışıp pilleri besliyor. Böylece benzinli motor kesinlikle tahrike güç vermiyor. Bütün görevi jeneratör görevi görüp pilleri beslemek. Onun dışında bir görevi yok. Siz gaza bastığınızda hani devirin artması aslında jeneratör görevi gördüğü için daha fazla elektrik üretip pilleri beslemek. Siz gaza bastığınızda aslında tekerleklere giden güç tamamen elektrikli motora gidiyor ve siz otomobili elektrikli olarak kullanıyorsunuz. Bu da yani farklı bir sistem olduğu için, daha yeni yeni Türkiye'de konuştuğumuz bir sistem olduğu için şu an Nissan'dan başka bir otomobilde kullanılan bir özellik değil günümüzde. Bu elektrikli motor ise 350 wattlık bir kapasiteye sahip. 1.9 kWh'te bir enerji üretiyor. Motorun kapasitesi ise 1.9 kWh'lik bir enerji. Evet, yani oldukça teknolojik bir motor. Yani yavaş yavaş alışacağımız bir teknoloji. Nissan bunu daha sonra başka otomobillerinde de kullanacak belli. Ama dediğim gibi başka markalarda bunu kullanır mı bilemem. Yani ne fişe takılan hibrit, ne Toyota'lardaki gibi hani tekerlekten gücü piller aktaran bir hibrit. Yani tamamen değişik bir sistem. Bu da bu otomobilin ön plana çıkan detaylar arasında. Evet, otomobilin baktığımızda 180 km/saat hızı olduğunu görüyoruz. Bence zaten artık Türkiye şartlarında 180 gayet mantıklı. Zaten otoyollardaki hız sınırımızda 150, hani %10'da koyduğunda yine 180 yapmıyor. 180 bence artık birçok otomobil markasının hani kullandığı maksimum hız seviyesi bence yeterli Türkiye için. 0-100'ü ise 7.9 saniye. Bu otomobilden performanstan çok hani beklentimiz biraz daha yakıt tüketimi olduğu için bence 7.9'da iyi bir rakam. Evet, e-Power teknolojisinde bir de mesela burada bazı detaylar var. EV butonu var. Bastığımızda aküler ne devam ediyor? Ta ki akülerin enerjisi bitene kadar. Ondan sonra tekrardan benzinli motoru devreye sokup aküleri dolduruyor. Peki rejenerasyon var mı? Kesinlikle var. Ayağınızı gazdan çektiğinizde zaten burada hemen gösteriyor ve devir göstergesi aşağı inip burada bu sefer şarja dönmüş oluyor. Ayrıca burada bir e-Pedal uygulaması var. Buna bastığımızda duracak kadar neredeyse, şu an otoyolda olduğum için tabii ki şey yapmıyorum ama şunu size hissettireyim en azından. Şurada bir görmüş olun. Evet, şu an frene basmıyorum ve fren yapmış gibi. Ayrıca göstergede bulunan otomobilin bir resmi var. Orada da stoplar yanıyor ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman. Diyor ki hani frendesin, en azından orada sana gösteriyor. Yani bu da arkadaki sürücü uyarıyor. Şimdi şöyle, çünkü ayağınızı gazdan çektiniz, ister istemez stopları yanması lazım ki arkadaki de size mesafesini açsın. Bu e-Pedal uygulaması da güzel bir özellik. Çünkü sadece Benzinli motorun çalışarak değil, rejenerasyonla da size enerji sağlayarak bir tasarruf sunuyor. Evet, bu güzel bir detay. Daha önceki Qashqai'lerde ben şuna çok dikkat ederdim. Yüksek bir oturma pozisyonu vardı ve bu size güven veriyordu. Aynı şekilde makyajlı Qashqai'de bunu çok rahat hissediyorsunuz. Görüş açıları çok iyi. Mesela hani ben en çok sevdiğim şeylerden biri bu dikiz aynalarının dışarıda olması, ayaklı olması. Şu an buradan baktığımda mesela bir görüş kaybı yok. Eğer dip dibe olsaydı, hele ki sağa veya sola dönüşlerde bazen yaya ile ilgili görüş kaybı yaşıyorsunuz. Bu da Qashqai'de önlenmiş durumda. Bu ayaklı ayna tarzını ben çok seviyorum ve gerçekten de görüş kaybını önlüyor. Onun dışında mesela baktığınızda burada 360 derece kamera sistemi var. Park ederken bile aslında çok büyük avantaj sunuyor. Bu biraz daha grafiği falan yenilenmiş. Oldukça güzel olmuş. Yani buradan baktığınızda bütün park manevrasını çok rahat görebiliyorsunuz. Ve sürüş destek sistemleriyle de bence bu yeni Qashqai öne çıkıyor. Artık yeni mevzuata göre birçok otomobil geliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Mesela burada ben biner binmez trafik işaret asistanını kapatıyorum. Çünkü Türkiye'de yani bu hız sınırlarına eğer uyarsak zaten arkadan sürekli bir kornayla uyarılma durumu oluyor ve mesela bir okuyor, ondan sonrakini bazen okumuyor ve sürekli size uyarı veriyor ve sesle uyarı verdiği için ben bunu mesela çok kullanmıyorum. Aslında tabii ki biraz da uzun yolda kullanmakta fayda var. Ama şehir içinde devre dışı bırakıyorum. Ondan sonra mesela burada neler var? Direksiyona müdahale ediyor mesela şeritten çıkarsanız. Direksiyon yardım var. Şerit asistanı var. Kör nokta uyarısı var. Acil fren sistemi var. Park desteği var ve trafik asistanı var. Mesela arka trafik uyarısı var. O da güzel. Sürücü dikkat uyarısı var. Bu da işte artık olması gereken zamanlayıcı falan var. Yani bu oldukça başarılı bir sistem bence. Bu da hani otomobili kullanırken kesinlikle size avantaj sunuyor. Evet, şu an e-pedaldayım. Yine ayağımı çektim, viraja giriyorum. Yani neredeyse durma seviyesine kadar getiriyor ki duruyor da. Şimdi burada tabii ki durmayayım. Şurada bir fırsat olursa onu da size göstermiş olurum. Yani bu sistemler oldukça başarılı. Artı adaptif hız kontrolü var. Bu da çok güzel çalışıyor. Şerit takiple beraber oldukça başarılı. Nissan Qashqai'de farklı donanımlar var. Mesela başlangıç paketi Design Pack diye geçiyor. Bunda 18 inç alüminyum alaşımlı jantlar standart olarak sunuyor. En alt seviyeden itibaren alüminyum alaşımlı jantlar standart. Sky Pack var. Ondan sonra bizim şu an kullandığımız N-Design, Platinum, Platinum Premium var. Premium paketi yani Platinum Premium paketi oldukça dolu. Fiyatlarda ise şu an Temmuz ayında 100 bin liralık bir indirim var. Tabii ki biz şu an Temmuz ayındayız ama video Ağustos'ta yayınlanırsa altta bir link bırakacağım fiyatlarına ilgili. Oradan bakarsınız. Şu an bizim kullandığımız otomobilin fiyatı 2 milyon 500 bin lira. Aslında 2 milyon 499 bin lira da 2 milyon 500 bin lira. Buna bir 100 bin lira indirim uygulanıyor. Yani 2 milyon 400 bin liraya geliyor bu paket ve bence hani bu donanım da Türkiye şartlarında oldukça ideal. Rakiplerine baktığımızda yani fiyat politikasının biraz böyle bir tık sanki yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi kampanyayla onu 100 bin lira daha aşağı indirip biraz daha böyle rekabetçi hale getirmişler. Evet, makyajlı Nissan Qashqai'nin içinden anlatacaklarım bu kadar. Yorumlarda bu otomobille ilgili fikirlerinizi beğenirseniz sevinirim. Bizi abone olup desteklerseniz de mutlu olurum.